Nesin sen ya? Kimsin?
Kimim ben? Güzel soru. Bence ben sırf bu gece canım öyle istiyor diye seni sahneye çıkartıp sana istediğim şarkıyı söyleten adamım. Şimdi sen söyle bakalım. Öğrendin mi kim olduğumu?
Sen sırf benimle dalga geçip beni aşağılamak için böyle bir tuzak kurup... Sen, sen gerçek bir ruh hastasısın.
Ben sadece istediğini alan bir adamım ve bu gece canım bana şarkı söylemeni istedi hemşire.
Nasıl bir ego bu? Nasıl bir saçmalıksın sen ya? Tamam, kandırdın. Aptal gibi çıktım sahneye. Şarkıyı söyledim. Ee, ne oldu şimdi? Ne geçti eline? Bu kadar işte.
Dur bakalım ya, daha gece yeni başlıyor. Daha elime ne geçtiğini görmedik.
Dua et. Babacığın arıyor olsun. Seni kurtarmak için adamlarını göndersin.
Daha yeni başlıyoruz demiş miydim?
Ama yavaş ne olur şey hastamız var. Tamam paşam tamam. Yok bir şey. Yok bir şey.
Yatağın altına da bakmamız gerekiyor.
Yatağın altı. Sakin ol. Buradayım ben. Yavaşça gel. Sakin. Sakin.
Biliyor musun bu üstündekini ben seçtim. Ama ya güzel olmuş, yakışmış, çok güzel olmuş. Zevkli adam sonuçta.
Ne oluyor böyle etrafında dönünce? Daha karizmatik falan mı gözüküyorsun? Burası çok etkilenip kollarını atlayacağım yer falan mı?
Hı, fena fikir değil.
Git kendini kucakla zavallı. O hastalıklı aklından neler geçiyor bilmiyorum ama...
Ya bak bu aramızdaki şey, bu bu itiş kakış falan. Ya güzel bak, güzel gerçekten seviyorum yani. Tutkulu. Bayılıyorum ama biraz yorucu değil mi ya? Ha? Hayır güzel taktik. Gerçekten güzel taktik. İlgimi çekmeyi başardın. Adamı iterek çek. Değil mi? Gider yap.
Ha.
Böyle suni bir gerilim yarat falan. Mıknatıs etkisi. İt çek, it çek. Güzel.
Sen gerçekten hastasın. Böyle büyük, büyük hasta.
Ben hastayım, evet. Hastayım ben. Ruh hastasıyım. Evet, hastayım. Ama sen de çok klişesin be. Ha? E tabii öğrendin dizilerden falan. Zengin şımarık çocuğun ezberini bozan fakir tribal kız. Güzel. Tamam. Teslim oluyorum.
Bir adım daha yaklaşırsan.
Ya bak ellerim havada. Ve ikimiz de bunun sonunun nereye gideceğini çok iyi biliyoruz. Değil mi? Öpüştüğümüz ilk geceden beri çok iyi biliyoruz.
Ben seninle öpüşmedim ruh hastası.
Tamam işte. Sana fırsat. Şimdi öpüşeceksin.
Şimdi sana bu gecenin nereye gittiğini söyleyeyim. Önce kafana dikiş atmaya, sonra polise. Dua et baban iyi bir avukat tutsun sana. Ceren, kapat arayacağım seni.
Neredesin sen Cemre? Biz karakola gidiyoruz, sen de çabuk gel.
Ne anlamadım, ne karakolu? Tamam, tamam, tamam hemen geliyoruz. Yürü.
Şarkıcılığın bir halta yaramadı, bari hemşireliğin yarasın. Bak şuna. Bak eğer iz kalırsa var ya.
Babanla kardeşimi gözaltına almışlar. Yürü.
İş adamı Agah Karaçay'ın az sonra ekipleri eşliğinde şubeye getirileceği öğrenildi.
Agah Bey, arka kapıdan girin.
Arka kapıyı korkaklar çalsın. Ben arka kapı bilmem.
Anne, bizi de çekecekler mi?
Bekle hanımefendi, görmüyor musun dışarıya?
O adamın curcunasını bekleyecek halim yok.
Çayımı kahvemi içtikten sonra konuşacağım sizinle.
Hoş geldiniz Agah Bey.
Hoş bulduk.
Buyurun, ifadenizi benim odamda verebilirsiniz.
Estağfurullah.
Ben Civan Yılmaz'ın annesiyim. Oğlum nerede?
Baştan başlıyoruz. En baştan. Uyuşturucu teslimatını kime yapıyordun?
Abi uyuşturucu falan değil, ben yüzük götürüyordum ya. Hediyelik yüzük götürüyordum.
Teslimat emrini kimden aldın?
Abi gözünü seveyim bak, öyle emir memir teslimat falan yok. Hediye var ya, hediye.
Karaçay mı verdi hediyeyi?
Teslimat emrini Agah Karaçay mı verdi?
Ünlü iş adamı Agah Karaçay'ın ifade vermek üzere az sonra şubeye getirileceği öğrenildi. Agah Karaçay'ın şirketine ve evine eş zamanlı operasyon yapıldığı söyleniyor. Fakat birinci asıl şüphelinin şoförü olduğu ve bundan dolayı ifade vermek üzere emniyete getirildiği öğrenilmiş bulunmakta.
Bittik biz. Bir gecede bittik biz.
Eş zamanlı yürütülen narkotik operasyonuyla az önce Agah Karaçay'ın gözaltına alındığı bilgisi elimize ulaştı. Karaçay'a ait holding binası ile birlikte Karaçay Lojistik'e ait nakliye tırları da narkotik ekipleri tarafından aranıyor.
Kardeşim bağımlı mı? Yoksa sadece kuryelik mi yapıyor?
Ne diyorsun ya? Ne kuryesi, ne bağımlısı?
Ben demiyorum canım, polis diyor. Polis kardeşini yakalıyor ama sırf ruhsatta benim babamın adı yazıyor diye babamı gözaltına alıyorlar.
Ben bu filmi daha önce izledim, tamam mı? Önce hırsız ilan ettiniz. Şimdi de kurye mi oldu kardeşim?
Bak bu öyle araba aşırıp sağa sola vurmaya benzemez hemşire. Kardeşim bu sefer çok ama çok tehlikeli bir yere gitti ve eğer bu yediği halt benim soyadıma bulaşırsa bunun bedelini tek başına ödemez, haberin olsun.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Geçen sefer devletin yolladığı avukat gelmişti. Hani nerede?
Gelip ne yapacaksın babaanne? Biz de çırpınmaktan başka bir şey yapamıyoruz ki zaten burada.
O adam avukat ordusuyla girdi içeri. Benim oğlum tek başına.
Hanımefendi, oturup bekleyeceksiniz. Ben size bilgi veremem, bir şey bilmiyorum.
Allah aşkına babaanne. Alıştık artık zaten. Her hafta karakoldayız, görmüyor musun? Hem bak Cemre gelsin. Ben annemi ona devredip geleceğim, anlatacağım her şeyi sana. Şş, kız babaanne. Cenk Beyler geldiler mi acaba evlerine?
Ben sana haber vereceğim Neriman Ana. Sen ağzını açmadan oturup bekleyeceksin. Hiçbir yere gitmeyeceksin.
Nasıl ineceğiz buradan?
Bizimkiler nerede?
Ya kapıyı açacak mısın? Burada böyle duracak mıyız? Benim annemin yanına gitmem lazım.
Tamam, üç deyince. Üç.
Ya ne diyorlar? Ne sevgilisi?
Kardeşinin derdine düştüm diye ne halt ettiğini unuttum sanma. O odada ne yaptığının hesabını verene kadar da bana anne deme.
Tuzak diyorum. Komplo. Başka bir şey demiyorum. Bu benim şahsıma yapılmış alçakça bir komplodur. Tuzak. Tuzak. Tuzak.
Agah Bey, tepkinizi anlıyorum. Biz de görevimizi yapıyoruz. Avukatların da belirttiği gibi lütfen sorularımıza daha somut yanıtlar verin.
Somut. Siz Karaçay tekerinin nasıl döndüğünü bilir misiniz komiser bey? otuz beş yıldır dönüyor o teker. otuz beş yıl. Değil yasa dışı işler, bugüne kadar tekerimize bizim çamur bulaşmadı, çamur. Şimdi Agah Karaçay'ın ifadesidir. Yaz oraya. Kimse, hiç kimse Karaçay'ın dalından bir yaprak koparamaz. Yaprak.
Anne bak ben...
Yavrum siz daha fazla durmayın burada. Bak kardeşin çıksın. Midesini mi üşüttü, ne oldu? Siz gidin babaannenin yanına. Soğuk burası.
Sinsisin sen. Sinsisin Cemre. Sinsi.
Anne, moralimizi bozmayalım. Bak biz bunu daha önce de yaşadık. Burada ne döndüğünü biliyoruz. Birileri yine kendine kurban seçti.
Kimseye kurban olmayacak benim oğlum.
Olmayacak. Olmayacak anne. İyi misin sen?
Ben iyiyim. İyiyim ablacığım da.
Sen böyle üşütme.
Yavrum keşke üstüne bir şey alsaydın.
Paldır küldür fırlayınca...
Ha. Cenk Bey'le fırladınız herhalde öyle paldır küldür ha abla.
Abuk sabuk konuşma ablanla. Kapıda karşılaştılar belli.
Hanımefendi, oğlunuzu atan avukat geldi. Buyurun.
Hadi yine iyisin. Yalan söylemene gerek kalmadı. Annem maşallah senin adına bir güzel salladı.
Yalan söyleyecek bir şey yok. Fırsat olmadı. Anlatamadım ne olduğunu.
Bir açıklaması var yani. Telefonda biz geliyoruz diyorsun. Bir geliyorsun kol kolasın. Bir açıklaması var yani ha?
Var. Seni hiç ilgilendirmeyen bir açıklaması var.
Ben ilgileneceğim seninle ablacığım. İlgileneceğim.
Her kimsiniz bana bunun hesabını vereceksiniz.
Yurt dışı yasağına takılmayalım Agah Bey. Şu an için elde edebileceğimiz en avantajlı konumdayız.
Avantaj değil. Gerçeği istiyorum. Adalet istiyorum, adalet.
Efendim isterseniz bu kez arka kapıdan çıkalım.
Bizim çocukları almadan hiçbir yere gitmiyoruz avukat efendi.
Sen yaptın. Oğlumun başını yine sen yaktın.
Anne tamam.
Anne ne yapıyorsun?
Bak genç. Avukatın da geldi. Al şu suyu iç. Sakinleş, tamam?
Sakinleş artık. Sakin sakin bizle konuş.
Bak bu arkadaş savcılıktan geliyor. Sana bir teklifleri var.
Civan Yılmaz, sen oltadaki küçük balıksın. Agah Karaçay'ın suya saldığı yemsin. Gel genç yaşında kelleni koltuğa alma, bizimle anlaşma yap.
Yapayım abi. Yapayım, ne anlaşması?
İşin başında Karaçay'ın olduğunu kabul et. Ceza indirimi al, gençliğini kurtar.
İster inan, ister inanma ama ikimiz de aynı gemideyiz. Oğlunu da beni de aynı ateşe attılar. Ya birlikte yanarız, ya birlikte aklanırız. Şimdi dokuz kere yutkunup bir nefes al Seher Hanım. Oğlunun avukatıyla tanış.
İstemez. Senin avukatını istemiyorum.
Hata edersin Seher Hanım.
Ne sana ne senin vereceğin avukata güvenim yok benim. Bu da tuzak biliyorum. Kendini kurtarmak için oğlumu yakacaksın biliyorum. Sen bizi kolay lokma sandın ama ben de sana yedirecek evlat yok Agah Bey.
Agah Bey, çocuğa anlaşma teklif etmişler efendim.
Ne oluyor yani?
Ne anlaşması? Ne demek bu?
Senin o oğlun babamı satacak demek.
Sesine dikkat et.
Kabul etmiş mi çocuk?
Anne!
Oğlum!
Anne ben bir şey yapmadım.
Oğlum!
Anne bana tuzak kurdular. Ben bir şey yapmadım.
Çocuk anlaşmayı kabul etmemiş efendim. Yani sizi suçlamayı reddetmiş.
Civan! Sakın korkma oğlum. Her şey ortaya çıkacak.
Kaçırdık. Şoför de işte bu.
Her şey ortaya çıkacak Civan.
Civan yalnız bırakmayacağız seni.
Arkadaşlar Karaçay geliyor.
Açıklamanızı yazılı metin olarak vereceğiz Agah Bey. Yorum yapmayın lütfen.
Agah Bey.
Bu gece yaşamak zorunda kaldığım bu soytarılık hangi caminin avlusuna itin marifeti ise şimdi o canına susamış ite sesleniyorum. Adım Agah, soyumun da adı Karaçay'sa ben bu hainliğin hesabını sorarım. otuz beş yıllık mazimize, soyumun adına, rahmetli abimin hatırasına kasteden bu şerefsizlerin kumpasını ortaya çıkartmak boynumun borcudur. Bana bu şerefsizliği yapanlar da bunu böyle bilsin. Bana hesap vereceksiniz.
Oh, ağzı dert görmesin Agah Bey'in. İyi demiş, az bile demiş.
Müştemilattakiler nerede?
İyi akşamlar. Hanımefendi, ben bizimkileri aradım. Cevap veren olmadı. Siz mutlaka bir haber almışsınızdır diye.
Bahçede kim kaldıysa söyle, müştemilatı boşaltsınlar.
Bir açıklaması vardı ama ben hala duyamadım.
Anne.
Ama sana diyorum.
Anne adliyeye gideceksek karşı kaldırıma geçip...
Köşke dönüyoruz.
Şeniz Hanım, yapmayın. Ben yaşlı başlı, tansiyon hastası bir kadınım.
Ne bekliyorsun Nurten?
Hemen Şeniz Hanım.
Giderken hanımefendiyi de burada bırakma istersen.
Yapmayın ne olur. Gece yarısı nereye gideriz biz?
Yürü Neriman, yürü.
Ne olur yapmayın. Gidecek yerimiz yok bizim.
Yürü Neriman, yürü. Yürü Neriman, yürü Neriman. Hiç boşuna tüketme nefesini. Şeniz Hanım ipinizi çekti artık.
Hiç mi vicdan yok sizde? Gece vakti ben yaşlı bir kadınım. Daha kızlarla anaları ortalıkta yok. Nereye giderim ben Nurten?
Ararsın torunlarını, artık nereye çağırırlarsa oraya gidersin. Daha da benden medet umma. Canıma ot tıkadın, ot.
Hadi oradan be. Kedi yavrusu mu kışkışlıyorsunuz siz?
Neriman kendine gel.
Bu evde bir Allah'ın kulu yok mu? Bir Allah'ın kulu yok mu bize sahip çıkacak? Senin Hanımefendi, hiç mi insafı yok?
Yazık mı acaba kadına? Ha?
Bu evde bir tane insan evladı yok mu? Oğlum, oğlum.
Neriman kendine gel, gel, gel buraya.
Ben Cemre'nin babaannesiyim. Hani var ya senin hemşiren, hani seni iyileştiren hemşire var ya işte o. Senin yengen, yengen olacak kadın var ya. Bizi kovdu, kovdu bizi kovdu.
Kalk şuradan kalk. Nedim Bey mi yardım edecek sana? Çocuk konuşamıyor ayol, konuşamıyor.
Senin kendine hayrın yok bize mi olacak ha?
Yürü. Yürü. Korkma paşam. Yok bir şey. Korkmasın değil mi? Korkma.
Cemre. Cemre.
Tamam, teşekkürler. Ben şimdi annemle konuşacağım.
Anne, olay çıkartmaya gerek yok. Biz gidelim, sakin sakin konuşalım bence.
Avukat yarım saat içinde nöbetçi mahkemeye çıkabiliriz diyor.
Anne sen istiyorsan önce adliyeye git, git. Biz gider Cemre ile hallederiz, konuşuruz. Anne.
Cemre. Cemre. Yapmayın diyorum size. Durun. Ben yaşlı başlı.
Ne oluyor ya?
Ananız yaşında bir kadınım.
Ne yapıyor bunlar?
Durun diyorum size.
Babaanne! Babaanne!
Acıma Nurten. Acıma. Sonra sen acınacak duruma düşüyorsun. Bu kaçıncı yahu? Aa, hem her koyun kendi bacağından canım. Bana ne?
Bence gecenin bu saatinde biraz sert bir karar oldu.
Nerede o kız?
Seher sakın.
Sen. Yine sen mi sebep oldun? Sen mi sebep oldun?
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Siz ne arıyorsunuz hala burada?
Benim oğlumu tutukladılar. Ellerine kelepçe taktılar. Gördün mü? Yine sen mi yaktın benim oğlumun başını? Söyle. Allah rızası için bir kerecik olsun. Doğruyu söyle.
Kızımı rahat bırak.
Bırak diyorum eşyalarımı, bırak, dokunma, bırak diyorum sana, bırak.
Ayıp bu yaptığınız oğlum. Vallahi billahi ayıp.
Ya bırak diyorum sana, anlamıyor musun? Çek ellerini bavulumuzdan, bırak. Bırak.
Ay sizin hiç ananız bacınız yok mu be? Elleriniz kırılsın inşallah.
Bırak, dokunma koluma, bırak.
İnsanlık yok sizde, insanlık. Boynunuz posunuz devrilsin inşallah.
Ya bırak diyorum sana, bırak. Bırak kolumu.
Yalan söyledin, hırsız dedin, sesimi çıkarmadım. Dayak yedi, hastanelik oldu, ameliyat oldu, karşına dikilmedim. Ama bu, bu başka.
Nurten, çıkar bunları hemen dışarı, hemen.
Seher böyle olmaz, hadi.
Bak bir şey biliyorsan söyle. Lütfen doğruyu söyle.
Nurten, hemen dedim.
Ben, ben bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Lütfen. Bak şu kadarcık vicdanın varsa doğruyu söyle. Bir anne olarak sana yalvarıyorum. Yalvarıyorum. Söyle. Bir şey biliyorsan söyle. Söyle.
Bilmiyorum. Bu sefer gerçekten hiçbir şey bilmiyorum ben.
Peki kim, kim kurtaracak benim oğlumu?
Defolun. Bavullarınız kapının önünde. Hemen şimdi defolup gidin evimden.
Kendine dikkat et. Çok dikkat et, olur mu?
Nedim Bey ne yapıyorsun? Nedim Bey, gittiler. Gittiler.